Merhaba arkadaşlar, İsveç'in Stockholm şehrinden herkese salamlar. Bugünkü konumuz renklerin ruhumuza, sağlığımıza ve hayatımıza etkisi konusu. Kullandığımız renkler bu elbise de olabilir, evde eşyalar da olabilir, mobilyalar da olabilir. Neleri simgeliyor acaba? Bizim kendimize ve etrafımızdaki insanlara hangi signalleri ötürüyor, hangi signalleri veriyor? Başlayalım kırmızı renkten. Kırmızı renk sevginin ve tutkunun rengidir arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Yakınlık eden, tutku gösteren, sevgi gösteren, sıcaklık gösteren ve aynı zamanda tehlike signalı da olabiliyor. Çünkü kan ve kavga, bazen ölüm de kırmızı renkle simgelenebiliyor. Ama genel anlamda daha çok söylediğim gibi sevginin, tutkunun, sıcaklığın rengi ve elbiselerde, evde, mobilyalarda kullandığımızda ferahlatıcı etki verebiliyor. Geçelim sarı renge. Sarı renk birçok kültürlerde hastalık ramzı olsa da insana güneşin sıcaklığını, güneşin rengini, güneşin ışığını hatırlatıyor.
Ve genellikle
Optimizm, yani iyimserlik ve sevinç aşılar ruhumuza. Portakal rengi. Portakal rengi duygusallığın rengidir ve pozitifliği simgeler. Geçelim yeşil renge. Şimdi bende de yeşil renk var ama zaten bende bütün renkler var sanıyorum şu an. Tamam. Geçelim yeşil renge. Yeşil renk doğanın, üretkenliğin, büyümenin rengi ve daha çok insanlarda sakinleştirici ve harmonik bir duygu bırakır. Diğer bir etkisi ise odaklanmamızı sağlama etkisi. Daha çok odaklanmamıza yardım eder yeşil renk. Geçelim mavi renge. Mavi renk ise arkadaşlar güvenilirlik ve zeka göstericisidir. Aynı zamanda inancımızı da simgeler. Mavi renginde sakinleştirici etkisi var ve odamızı mesela mavi boyarsak sakin, huzurlu ve aynı zamanda soğuk ve serin hissederiz o odada. Yaratıcılık, gizem ve lüksün rengi mor renk. Kahve rengi arkadaşlar toprak rengi ve organik olan, çoğalan, doğa rengi, çoğaltan etkisi bırakır. Aynı zamanda enerjileri de çoğaltır ve büyütür. Yani daha çok geliştiren, büyüten ve çoğaltan his bırakır insanda. Siyah renk çok kültürlerde veya belki de bütün dünyada ölümü hatırlatan renk, negatifliğin rengi, daha çok hüzün, keder, ölüm ve negatiflik simgeliyor kendinde.
Ve aynı zamanda
Zamanda da siyah renk daha çok güç, liderlik, idare eden ve resmilik etkisi de hissi de bırakabilir. Çekicilikten, gösteriden uzak olan, nötr ve çekici olan, aynı zamanda muhafazakarlığı simgeleyen renk gri rengi. Ve nihayet diğer bir nötr renk beyaz renk, saflığın, sülhün, adaletin, temizliğin simgeleyicisi beyaz renk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, renkler bazı durumları simgeler ve insanlarda, kendimizde ve diğerlerinde özel etki bırakabilir. Veya evimizde istifade ettiğimizde de bizi stimüle edebilir. O yüzden renkleri seçerken durumunuza, gideceğiniz yere, evdeki ruh halinize, evdeki durumunuza, genel ruh halinize, yaşamak istediklerinize odaklanarak seçin. O an için, o durum için uygun olabilen renklerden istifade edin. Sonunda arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirim düğmesine tıklamayı, beğeni atmayı ve fikir ve düşüncelerinizi bize yazmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.